Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, müdürlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Yazdık kenara. Kardeşlerim, kardeşlerim. Bugün bizden konuşacağız. Bizden arkadaşlar konuşmamız gerektir. Gereklidir, gerektir. Şimdi arkadaşlar ben bu yola çıkalı iki buçuk sene oldu yani. İki buçuk sene oldu. Türk Turan tarihinin, Türk Turan, saklanan Türk Turan tarihimizin bulunup çıkartılması için bu yola başımı koydum arkadaşlar ben. Dünyadaki tek Türk'ümdür. Bakın tek Türk'ümdür. Bunları çıkartıp arşivlere girip arşivlerden kitapları bulup arkadaşlar milyonlardan fazla kitaplar var demiştim. Bakın. Gecemiz yoktur, gündüzümüz yoktur. Uğraşırım. İki saat uykuya yatarım. Bazen uyumam. Çünkü öyle bir şey var ki arkadaşlar o kadar çok kaynaklar var. Orijinal kaynaklar var. Kaynaklara girdiğiniz zaman, kaynaklara girdiğiniz zaman ne sabahınız vardır, ne geceniz vardır yani. Ya insan doğru düzgün yemek bile yemez. Bakın, çünkü o kadar bilgi geliyor ki arkadaşlar. Çünkü artık beyin iyice doluyor. Beyin öyle doluyor ki felaket. Çok da yorucu oluyor. Çok da yorucu oluyor. Ben aynı zamanda, aynı zamanda beni arkadaşlarımız bilirler. İnsanları teker teker giderim başka kanallarda yani kendimize uygun gördüğüm, aynı fikirde olduğumuz insanları kanalımıza davet ederim. Hep böyle olmuştu arkadaşlar. Çok kişiye yazdım arkadaşlar. Çok insanları yazdım. Bilmem kaç bin kişiye yazdım yani. seksen doksan bin kişiye yazmışımdır yani. Bunları yaparken bir de bu teker teker insanları yaz yazıyorum yani. Gelir misiniz? Davet ediyorum kanalımıza. Türk Turan kanalımıza yani. Çünkü arkadaşlar ben bu tarihi çıkartıp anlatmam olmazsa olmazımızdı. Dedim ya, Kök Tengri'ye, Heh Tengri'ye, ulu atalarımıza, geleneğimize, göreneğimize, törelerimize, Atatürk'ümüze borcumdu. Türk Turan dünyamıza borcumdu. Dedim ya, bir sevda işidir. Sevda işidir. Yorar. Çok yorar arkadaşlar. Dedim ya, adamı dağıtır yani. Dağıtır. Korkunç bir hafıza sahip olmak zorundasınız yani. Çok sayıda dil bilmek zorundasınız. Ve anında kıssadan hisseyi çıkartmak zorundasınız. Çıkartmak zorundasınız. İşte burada geldim, yazdım. Yazdım, insanları davet ettim. Ben görevimi yaptım arkadaşlar. Bakın artık yorgunum bak. Yorgunum. Ve burada size söylemek istediğim şu. Sizler neler yaptınız yani? Yayınlarımızı seyreden arkadaşlarımız sizler neler yaptınız Türk Turan tarihimiz için yani?
Kanalımıza yeni aboneler getirebildiniz mi? Ben her zaman söylemiştim. Bizim kanalımıza gelecek aboneler bizim kafamız olması lazım. Türk, Turancı, Atatürkçü olması lazım arkadaşlar. Sevmesi lazım. Dedim ya, yüreğinde yaşatması lazım. Hiçbir şey tamam etmemesi lazım. Çünkü bunun dışında kimse Tur-, Türkçü, Turancı kabul edilemez arkadaşlar. Asla, asla. Asla. Sizler neler yaptınız? Bundan sonra görev sizlere düşüyor arkadaşlar. İnsanları siz getirin bakın. Çevrenizden, eşinizden, dostunuzdan, arkadaşınızdan kimler var? Dünyanın neresinde yaşıyorsanız. Türklüğü, Turan'ı, Atatürk için yaşatan gelecek buraya. Yüreğinde yaşatan gelecek. Gelecek. Sizler yapacaksınız bunu artık. Ben görevimi yaptım arkadaşlar. Tek başımayım ya. Tek başıma dünyanın üzerine gidiyorum. Dedim ya, ölüm benim için tozlu yoldan ibarettir ya. Bakın bu bilgilerle, bu bilgilerle dünyada karşıma kimse çıkamaz. Darmadağın olur dedim ya. Darmadağın olur. Kaçar gider dünyanın. Kim olursa olsun. Benim ondan bir şeyim yok. Ama artık bundan sonra top sizde arkadaşlar. Siz getireceksiniz insanları ya. Siz kendi kafamızda olan, bizim kafamızda olan insanlar getirecek. Buraya boş insan giremez. Boş kütükler giremez. Kül kafalılar giremez. Bağnazlar giremez. Bölücüler giremez. Ulan kanı bozuklar giremez. Irzı kırıklar giremez. Burası doğruların pazarıdır. Eğrilerin pazarından gelen buraya asla giremez, yeltenemez bile. Daha önce de söylemiştim. Daha önce de söylemiştim. Ona göre insan getireceksiniz yani. Ona göre. Dedim ya, dünyadaki son Türk'üm. Son Türk'üm arkadaşlar. Çıkacak. Bu tarihimiz çıkacak çünkü. Yoksa bin yetmiş bir, bin yetmiş bir masallarını, masallarını Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birde gelmiş masallarını çok dinlersiniz yani. Dinlersiniz. Unutmayın ki Türk Turan tarihi dünyanın tapusudur. Tapusudur ya. Bütün uygarlıkların kurucusudur. Dillerin atasıdır. Sizler de, sizler de bakın arkadaşlar söylüyorum ya. Seçeceğiniz kişiler, seçeceğiniz kişiler bizimle aynı düşünceye sahip olan insanlar olacaktır. Siz de elinizi taşın altına koyun. Koyun. Bakın tek başıma diyorum. Tek başıma mücadele verin dünyaya karşı. Aynı zamanda Fransızca yayınları da yapıyorum arkadaşlar ben.
Kolay değildir. Kolay değildir. Çünkü herkes menfaat çıkar davası uğruna bu tip işlere girmez arkadaşlar. Girmez. Ben gelirim, hepinize özünüzü, mayanızı bildiririm. Bu benim görevimdir. Görevimdir ya. Videoları dağıtın arkadaşlar. İnsanlara gösterin. Gösterin. Siz zaten bilirsiniz muhatap olduğunuz kişilerin karakterlerini, yapılarını ya. Aynı kafada mısınız? Aynı düşüncede misiniz ya? Veya bizimle aynı düşüncede mi? Bakarsınız. Seçin insanları, getirin. Getirin ya. Çünkü bu tarihimizi herkesin bilmesi gerekir. Olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Yoksa masallarla hala insanları uyutmaya devam ederler. Mitoloji masallarıyla, şu bu masallarıyla, bin yetmiş birinci masallarla sizi kandırırlar. Beyninizi alırlar, beyninizi. Ama dedim ya, Anadolu Türk'ün ezelden beri yurdudur. Unutmayın bunu. Ezelden beri yurdudur. Ve her zaman söylerim arkadaşlar, bakın, Türk Turan tarihi dünyanın tapusudur. Ama sizler uyursanız, uyursanız dediğim gibi, birlikten güç de var arkadaşlar. Birlikten güç de var. Benim söyleyeceğim bugün budur arkadaşlar. Lütfen bakın, insanları seçin getirin. Seçin getirin arkadaşlar. Çünkü bu dedim ya, konular çok önemlidir. Konular çok önemlidir ya. Dedim tek başıma mücadele ediyorum. Tek başıma dünyaya karşı gidiyorum bakın. Dünyanın üzerine gidiyorum bakın arkadaşlar. Bak dedim ne İsviçre'de ne Fransa'da saat oldu karşıma kimse çıkamaz. Çıkamaz ya. Adamlar zaten beni gözüme uzak sıvışta yapıyor yani. Sıvışta. Çünkü niye? Kaynaklar kendi kaynakları yani. Kaynaklar kendi kaynakları. Bütün kaynaklarda Türk Turan vardır. Türk Turan gerçeği vardır. Çünkü dedim ya, gördüğü zaman sıvışta yapar. Sıvışta yapar. Benim bugün anlatacağım buydu arkadaşlar. Herkes elini taşın altına koysun. Türk Turan kanalımız için elinden gelen her şeyi yapsın. Elinden gelen her şeyi yapsın. Benim söyleyeceğim budur. Buradan kıssadan hisseyi çıkartırsınız. Çıkartırsınız. Yayınları tam seyredin. Ezberleyin. Yerleştirin belinizi. Yerleştirin. Bilmem başka bir zaman bir Cengiz Altındağ gelir mi? Ben burada hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.